Selam, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Bugün sizinle Muson ürünlerini kullanacağız. Ee, aslında tek marka makyaj Muson gibi bir içerik olsun istiyorum ama birkaç ürün yanımda değil. İki ürünü falan eksik. Onun dışında tek marka makyaj gibi düşünebilirsiniz. Muson ürünlerini deneyeceğiz. Ve bu ürünlerin bence daha çok kişiye ulaşması gerekiyor. Çünkü ben ürünlerini çok çok beğendim. Size bugün bunlardan bahsetmek istiyorum. Sohbetli böyle bir şeyler yaparız diye düşündüm. Başlayalım. Önce ciltten başlayacağız tabii ki. Şöyle bir göz altımı nemlendireceğim ve biraz küçük bir masaj yapacağım. Bunu da bayağıdır kullanıyorum ama azalmadı asla. Çok değişik. Bu arada ojelerimi dün sürdüm. Yani French yaptım. French yapmayı çok özledim. Ee, ve işte protez tırnağa da ara verdim kendimce. Biraz dedim kendi haline bırakayım uzasın falan. Ama e, gerçekten yani normal oje sürmek bilmiyorum. O kadar koruyucu oje falan denedim ama bence hiçbir işe yaramıyorlar. Ee, yani yine de çıkıyor. Mesela dün sürdüm ama çıkmış. Neyse yani öyle işte tırnaklarımın kusuruna bakmayın. Aslında yeni sürdüm ama çıkıyor. Ve beni protez tırnağı itiyor, jel tırnağı itiyor. Cream Co'nun şu serumunu peptit ve hyaluronik asitli serumu sanıyorum. Evet. Bu içinde beş çeşit hyaluronik asit olan serumu bitti ama bende yedekli bir tane daha var. Ve bunu sanırım bittikçe alacağım. Ee, cilt bakımı çekmek için eve taşınmayı bekliyorum. Şakasız. Gerçekten bunu bekliyorum. Ama ben onu çekene kadar ürünlerim bitecek ve yenisini alacağım. Aslında bu sizin için daha iyi çünkü uzun vadede de görmüş olacağım. Ama şurasına kadar gelmişken söyleyeyim, bu cildime aşırı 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 iyi geldi. Bir de Juvenil'in şu e, güneş koruyucusundan kullanacağım. Şöyle bir elime sıkacağım bunu. Aslında güneş de yok da yani hava o kadar garip ki şu an şey gibi böyle sanki kış gibi ama sıcak. Yani şu an muhtemelen yirmi sekiz otuz derece falan hava. Ama böyle değişik bir nem gibi bir şey var. Ve ben camları kapattım. E, cildi makyaja hazırlamanın önemini önceden ben çok göz ardı ederdim. Yani hani şey de düşünürdüm işte nemlendiriciyi sür tamam. Sonra işte fondöteni sür falan gibi düşünüyordum ama bence öyle değil. Mesela ben ne zaman işte gözaltı kremimi, işte peptit, hyaluronik asit serumumu veya C vitaminimi, üstüne nemlendiricimi, üstüne güneş koruyucumu falan böyle kat kat gibi geliyor. Evet, evet biraz da öyle oluyor. Ama bunların emilimi için biraz bekliyoruz, süre veriyoruz. Blistex'imi de süreceğim.
Yani ben bu cilt bakımı olaylarını atlayıp makyaj yaptığım zaman kuru görüntü kesinlikle oluyor. Çünkü benim cildim zaten karmadan kuruya doğru, kuruya yatkın bir cilt. Özellikle kışları ben çok kuruyorum. Öyle oluyor. Tavsiyem makyajı e, yapmadan önce ufak bir cilt bakımı yapmanız. Boş bir fırçayla kaşlarımı bir tarayacağım. Şimdi Muson nereden çıktı? Birazcık size ondan da bahsetmek istiyorum. Bunu yaparken de kaşlarımı dolduracağım. Pinkre biliyorsunuz, bu da Ayşe Bodur'un markası sanıyorum. Pinkre'nin ürünlerini aldım. Şöyle bir tane kaş vaksı, bir tane de kaş e, pomadı. Kaş pomadının rengi sıfır bir olan. Pinkre'nin bu kaş jeli de küçük olanını sipariş ettim. Çünkü elimde zaten sekiz tane falan kaş jeli var. Sadece denemek istediğim için aldım. Şöyle oldu. Ben zaten önce kaşlarımızı yapıyoruz. Yani şekillendiriyoruz. Sonra boyuyoruz. Daha öncesinde Muson'un biliyorsunuz fondötenini e, deneme falan çekmiştim şuna. E, YouTube, Instagram'da çekmiştim galiba ama YouTube'da da gösterdim diye hatırlıyorum. E, çok beğendim Muson'un fondötenini. Hatta böyle e, Sephora'da satılan ve gelin makyajlarında kullanılan Nars'la falan bence kesinlikle kapışır diye düşünüyordum. Hala da öyle düşünüyorum. Ondan sonra işte e, bronzerını falan da kullanıyordum. Yani ben zaten birkaç ürününü kullanıyordum. Ayşe Hanım makyaj yapmak üzere beni e, davet etti. Florya'daki şubesine gittim ve bana orada e, makyaj yapıldı. Yani bu arada gerçekten kendisi inanılmaz güzel makyaj yapıyor. Yani kaşlarımı öyle bir hale çevirdi ki şuraya fotoğrafını koyacağım. Hani bu benim kaşım değil dedim yani ve bu ben değilim dedim. Biz o gün işte kendisiyle ilk defa tanıştık, sohbet ettik, makyaj yapıldı. Ee, çekimimiz de bayağı uzun sürdü. Güzel şeyler çıktı ortaya. Ee, kendisinin hesabını mutlaka takip edin. Kendisi yaparken bir yandan da çekiliyordu. Ee, böyle anlatımlı yükleyecek sanırım. Şu kaş pomadını kullanacağım. Bu çok güzel küllü bir renk. Bunun zaten küllü oluşuna ben vuruldum. Göstereyim. Böyle koydurduğuna bakmayın. Mesela benim kaşlarıma tam oluyor. Gerçekten çok güzel şeyler öğrendim. Çok da güzel ürünler hediye ettiler bana da. Bunlardan bazıları zaten benim aldıklarım da vardı. Yani daha öncesinde kullandıklarım da var içlerinde. Ama kendilerinin hediye ettiği ürünler de var. Göstereceğim onları da. Bu arada bu Blistex'i çok seviyorum ama yani bu ağzımın içine giriyor ve ağzımda değişik bir tat bırakıyor. Size de öyle yapıyor mu? Yani oysa ki yalamadım bile hani dudağımı. Böyle değişik bir tat bıraktı. Neyse. Böyle çok güzel bakın. Ee, sünger çıkartmış. Bir tanesi göz, bir tanesi yüz için. Şu göz için olanı. Size de birazcık yaklaşayım ki çok uzakta kalmayayım. Süngerleri yumuşacık ve e, şu an yıkamadım. Yüz süngerini yıkarız. Ama yıkadığınızda kocaman oluyor. Şişiyor çok güzel bir şekilde. O yüzden süngerlerine bayıldım.
Ayşe Hanım'ın paylaştığı videodan sonra gerçekten gün yüzü göremedim. <laughs> Elimi yaktım. Su topladı ve hala iyileşmedi. Ama yani şöyle falan şişti. Bir kere dişime bir şey oldu ve bir gecede yanağım şişti ve üç gündür antibiyotik kullanıyorum. Hala birazcık şiş. Böyle bir paletimiz var. Harika bir ambalajı var bu arada hepsinin. Ben çok beğendim ambalajları. Ee, kapatırsam. Böyle güzel renk tonları var. Bugün nasıl bir makyaj yapacağız gerçekten hiçbir fikrim yok. Ayşe Hanım zaten bana videoda kullanmıştı ortadakini. Ve böyle bir parıltı yok arkadaşlar. İnanılmaz güzel parlıyor. Onu zaten kullandığı için onu tekrar kullanmayacağım. Çünkü zaten onunla bir makyajımız var. Ortadaki kahveyi alayım. E, far paleti hakkında da birazcık konuşalım. Şimdi farlar tozutuyor ama yani bu Huda'nın paletinde de tozutuyor. O yüzden bu bir kıstas değil kesinlikle. Sadece bilin diye söylüyorum. E, farların pigmentasyonu inanılmaz güzel. Gördüğünüz gibi, sürdüğünüz gibi gözünüzde görüyorsunuz. Hemen gerçekten göz kapağınızda dağılıyor. Kalıcılığı çok yüksek. Fırçam intihar etti. Kalıcılığı çok yüksek çünkü o geceye kadar makyajımı silmedim ve çıkmadı. O yüzden kalıcılığı da gayet güzel. Kapatıcımdan birazcık elime sıkıyorum. Şöyle çizgi çiziyorum. Bugün böyle kalın bir şey yapasım geldi. Ve iç köşeye doğru inceliyorum. Şöyle bir fırça aldım. Morumsu mavimsi çok güzel bir renk gördüm. Onu alacağım. Ve buraya bırakacağım. Islak mendilimizi alıyoruz ve şu taşanları siliyoruz ve sivriltiyoruz. Böyle oldu. İkisini kullandım. Şunu dış köşelere, bunu iç köşelere sürdüm. Yani morla mavi gibi yansımaları öyle düşünebilirsiniz. Şimdi bu gözüme de aynısını yapıyorum. Şey diyeceğim, o kadar güzel ki renkleri. Şöyle yaklaşayım birazcık. Çok güzel parıldıyor. Yani inanılmaz. Pigmentleri gerçekten çok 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 başarılı. Mavimsi morumsu mat bir renk var. Onu çok az fırçama alacağım. Ve şuralara uygulamak istedim. TikTok'ta kirpik takma videom var. Onu izleyebilirsiniz. Ben bunları takıp geliyorum. Bir telefon konuşma vesaire bir şeyler oldu. Bölündü video. Ama kirpikleri taktım. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bunlar Muson'un kirpikleri. Şimdi bazdan devam ediyoruz. Muson'un şöyle e, pürüzsüzleştirici bir bazı var. Bu ışıltılı bir baz değil. Şeffaf ve e, böyle silikonlu bir baz gibi. Bunu kullanacağız. Şöyle bir yediriyorum. Özellikle gözeneklerimin olduğu taraflara ve alnıma doğru uyguluyorum. Göz makyajına en son tekrar bir geleceğiz.
Bu arada şunları açıklamadım. Videoyu böyle açtım ve hiçbir şey söylemedim. Bunlar hem önüme gelmesin diye hem de önleri birazcık daha kıvrık dursun diye böyle bir şey yaptım. Video sonunda açarız birlikte. Bir tane kirlenmiş bir B B krem <laughs> size göstermek istiyorum. Şöyle. Rengi gerçekten bu aralar bana tek olan <laughs> renk yani. Çünkü diğerleri asla olmuyor. Şu an her şey bana açık geliyor. O yüzden bu çok çok iyi oldu. Süngerimizi ıslattım ve şunun pofidikliğine bakar mısınız? Kocaman oldu. Pembe bir sünger. Şimdi bununla uygulayacağız. Ama önce şöyle alıp ağzıma da sürttüm. Şöyle yüzüme bırakıyorum bunu. Elimde kalanı da süngere alalım. Bir kere kullandım. Dışarı çıkarken sizin için deneyeyim dedim. Yani ilk izlenim olsun istemedim çünkü haklarında bir şeyler de söylemek istiyorum. B B krem çok güzel. Ee, nasıl güzel? Ee, pürüzsüzleştiren bir dokusu ve yapısı var. Ten eşitliği sağlıyor çok güzel bir şekilde. Bu arada isterseniz daha fazla sürüp bir tık daha kapatıcı hale getirebiliyorsunuz. Ama e, ben şimdi göstereceğim. Sonra üstüne de fondöten süreceğim. Çünkü birazcık daha pürüzsüz bir ten istiyorum bugün. Şimdi bunun yapısı bu şekilde. Çok güzel parlıyor. Böyle ışıl ışıl kendi cildiniz gibi. E, renk tonu çok güzel. Benim gibiyseniz şu an dark rengi size olacaktır. Birazcık fondötenimden aldım ve biraz ek yapacağım. Fondötenin yapısı tabii ki yoğun. E, çünkü kapatıcı bir fondöten. Dediğim gibi e, gelin makyajlarında falan çok sık kullanılan bir fondöten. Dolayısıyla tabii ki daha yoğun yapılı ve daha kapatıcı bir fondöten. Yani bunu böyle göz altlarınıza getirdiğinizde concealer sürmenize falan gerek kalmıyor. O yüzden ben çok seviyorum bu fondöteni. Hatta bence günlük de gayet kullanılabilir. Yani o kadar cildinize ağırlık yapan e, ve işte maske gibi duran falan bir fondöten değil. Onu çok seviyorum zaten. Her yerine uyguladım cildimin. Gerçekten pürüzsüz gözüküyor ve ben bu görüntüyü çok seviyorum. Benim yanımda değil, yani Muson'un kapatıcısı da var. Ve onu da çok beğendim. Sadece açık renklisi vardı elimde, biraz bana açık geliyordu. O yüzden şimdi ben normal kendi kapatıcımı kullanacağım. N Y X kullanıyorum. Tabii ki de kontüre. Biliyorsunuz ben zaten Muson'un artık helak olmuş, bitmek üzere. Bu kontür stilini zaten kullanıyordum. Dolayısıyla benim için yeni bir ürün değil kendisi. Fırçayla uygulamayı daha çok seviyorum bu aralar. Ve şöyle hafif uyguluyorum. E, bendeki dark rengi, bu soğuk bir renk değil. E, ama koyu bir renk. Yani kontür yapıldığı belli olan güzel bir renk. Ben seviyorum. Dudaklara da kontür yapacağız. Şöyle çiziyorum.
Yukarı doğru hareketlerle bunu dağıtıyorum. Parmaklarımla yayacağım. Çünkü burun kontürümü çok da silikleştirmek istemiyorum. Birazcık burnumda çizgi kalsın. O kadar güzel bir kokusu var ki bu arada. Parfüm gibi kokuyor. Hüda. Seviyorum Hüda'yı. Yine burada da aynı şekilde. Tampon hareketlerle cildime oturtarak sürmeyi ben seviyorum pudrayı. Tabii ki de fazlasını süpüreceğim. Şöyle bir fırçayla bunları dağıtıyorum tabii ki fazlalığını. Gözümün altına da birazcık uygulamak istiyor canım. Mavi vardı ya, ondan birazcık aldım ve gözümün altına da ondan uyguluyorum. Böyle daha bütün durdu ama gözümün içine kaçtı. Şöyle de bir dokunuş yapacağım. Bunu bu aralar çok yapıyorum. Allığımı göz kapağıma uygun bir renkte seçiyorum ve göz kapağıma da birazcık geçiyorum ki daha bütün bir görüntü olsun. Bugün Muson'un şöyle bir allığı var, turuncu mercan rengi. Şimdi bunu allık yapacağız ama önce göz kapağımın üzerinden bu rengi bir geçeceğim. Ve yüzüm bu şekilde daha bütün durmuş olacak. Bir fırça aldım ve çok az dokunsanız yetiyor. Aşırı pigmentli bir allık. Gülüyoruz. Tekrar bir fırçayla iyice dağıtıyorum. Bu highlighter'dan kullanacağız. C şeklinde yukarı doğru uyguluyorum. Ya bakar mısınız ya? Bu ne? İnanılmaz parlıyor. Ben biraz... Şimdi sıra geldi dudak kalemi ve rujlara. iki yüz bir Peachy isimli şöyle bir kalemi var. Bu güzel rujlarından var. İsimleri bu şekilde. Bunları bir swatchlayacağım. Asayra, ikincisi Mary, üçüncüsü Ece ve dördüncüsü bizim kullanacağımız Asin rengi. Bir tanesi daha mor alt kahve alt tonu, bir tanesi pes pembe, bir tanesi mor alt tonu, bir tanesi de nude olan. Biz bugün neydi bu? Asin'i kullanacağız. Zaten dudak kalemiyle olan match'ini görüyor musunuz? Yani aynılar resmen. Fırçama kontür ürünümden aldım. Dudaklarıma hafif İnce bir kontürle e, yükseklik veriyorum. Bakın bunu sadece alta ve üste yaptım. Ve yani acayip fark ediyor. Bence harika oldu. Ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Ee, gerçekten bazen kendime soruyorum, diyorum ki ne çok mu abartıyorsun bir şeyi sevince. Şuna e, seviniyorum. Sephora'ya girdiğinizde işte Nars bir fondöten almaya çalıştığınızda e, iki bin beş yüz T L'niz falan gidiyor. E, şimdi o fondöteni de denedim suratımda. Çok güzel kapatıyor. Evet, maske görünümü yaratıyor suratınızda. Ama şu an benim suratımda da o tek e, bütün görüntü var bence ve çok güzel kapanmış. Hiç de fondöten fondöten durmayan, kalıp gibi durmayan bir görüntü var. Ve bu onun çeyrek fiyatı falan. Ee, neden daha fazla para verelim? İşte dudak ürünü olsun. Bu ürünler kolay kolay çıkmıyor, onu da söyleyeyim. Ama bir makyaj spreyi sıkarsınız ve onu gün boyu yüzünüzde tutarsınız. E, farım olsun, kirpiklerim olsun, kontür ürünü olsun, highlighter olsun, allıkları olsun. Gerçekten her şey çok başarılı bence. Şimdi şu saçlarımı da açayım bir geleyim. Saçta fail olduk. Neyse, önemli değil. Göstermek istiyorum size. Biliyorsunuz gelinlerin vazgeçilmez ürünü. Her markada da var. Şöyle bir kapağı var. Şurada bir tıpası var. Bilerek açık giyindim ki bunu sıkalım diye. Şöyle bir sıkacağım şimdi. Bakalım görebilecek misiniz? Hatta yüze de sıkıyorlar. Buradaki parıltısı gözüküyor. Şöyle. Ama yüzümde bir şey gözüküyor mu ona emin olamadım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bence bu şu an kullandığım ürünleri gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben hepsinden çok memnun kaldım. Beğenmediğim hiçbir şey olmadı. Sephora'ya göre çok çok uygun fiyata, çok kaliteli, gün boyu yüzünüzde duran ve farklı makyajlar yapabilirsiniz. O zaman buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenirseniz ve kanalıma da abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bunlar benim için çok önemli. üç bin kişi falanız burada şimdilik. Ama inanıyorum ki çok yakın bir zamanda daha da büyüyeceğiz. O zaman bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.